Düğün sezonunun en hareketli olduğu dönemde abiye sektörü de beklediği ilgiyi görmüyor. Son yıllarda yaşanan ekonomik durgunluğun düğün sezonu olmasına rağmen abiye sektörünü olumsuz etkilediğini belirten esnaflar artık eskisi gibi satış yapamadıklarından yakındı. Edirneli esnaflar Bulgaristan'dan gelen vatandaşların abiyeye ilgi göstermediğini, ürünlerin yerli müşteriye pahalı geldiğini söyledi.
Alışveriş yapıp işte Burgaz'dan olur, başka şehirlerden gelen vatandaşlar özellikle bizim fiyatlarımızı gördüğü zaman bir üzüntü içerisine giriyor. Çünkü biz elimizden geldiği kadar fiyatlarımızı uygun tutmaya çalışıyoruz. Ben şu hatanın yapıldığını düşünmekteyim. Önce bir Edirne halkı bir esnafını gezsin, fiyatları, çeşidi görsün. Eğer çeşit ve fiyat yeterli gelmezse başka şehirlere gitsin. Sonra yaptıkları alışverişten sonra burada bir pişmanlık içerisinde kalıyorlar. Bu hem halk için hem bizim için iyi bir şey değil. Ekonomik krizin Bulgaristan'da çok fena vurduğunu düşünüyorum. Onlar da artık eskisi gibi çok rahat değiller. Onların burada çok rahat alışveriş yaptığını düşünmüyorum. Özellikle fiyat odaklı ürün bakıyorlar. Ama onların Edirne'ye gelmesi bizim ürün çeşidimizin daha artmasını sağlıyor. Aslında bu da halk için güzel bir şey. Çünkü yelpaze genişliyor. Şimdi ekonomik kriz tabii ki çok etkili oldu. Geçen sene 100 tane düğün varsa herhangi bir düğün salonunda bu sene 30 tane düğün var. Yani insanlar artık düğün yapamıyor. Bu da ne yapıyor? Piyasalarda bir daralma söz konusu oluyor. Sadece giyim sektöründe değil, yani mobilyadan tutun da beyaz eşyaya kadar bütün sektörlerde gıdasına kadar bir düşüş var. Şartlar zor.
Şimdi her sektörde olduğu gibi bizde de çok farklı kalitede ürünler var. Çok farklı kalitede markalar var. Doğal olarak mağazanın sattığı markalarla alakalı bir durum. Bizde de daha uygun fiyatlı ürünler var, daha pahalı fiyatlı ürünler var. Ben yanlış bir algı oluşturulduğunu düşünüyorum. Sonuçta Burgaz'dan da alınan ürün aynı yerden alınıyor. İzmir'den ya da İstanbul'dan ağırlıklı olarak. O yüzden bunun yanlış bir algı olduğunu düşünüyorum. Yani biz mümkün olduğunca mağaza olarak hem kendi müşterilerimize hem Bulgaristan'dan gelen misafirlerimize aynı hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Bulgaristan'dan gelen müşteriler daha odaklanarak geliyorlar ve kesinlikle bir mağazadan almak için geliyorlar. Belki o biraz farklı geliyor olabilir kendi müşterilerimize. Biraz da Bulgaristan'da daha düşük bir hizmet gördükleri için burada daha kolay alışveriş yapıyor Bulgaristan'dan gelen misafirler. Duyduğum kadarıyla orada birkaç üründen fazla denemelerine izin bile yok.
Artı Edirne'de iyi bir terzilik hizmeti de sunuluyor. Bu da onlar için çok cazip. Yani dediğim gibi biz mağaza olarak mümkün olduğunca herkese aynı hizmette sunmaya çalışıyoruz. Eminim diğer esnaf arkadaşlar da öyledir. Düğün masrafları oldukça yüksek. Biz en son kalemlerden biri kalıyoruz. Salon ücretleri, bir evi döşemek oldukça masraflı. Yani tabii ki sektörü olumsuz yönde etkiledi bu durum.